Hı.
Hoppa.
Çınar Usta, Çınar Usta iş başındaymış. Ne yapıyorsun Çınar Bey?
İyiyim, pizza yapıyorum. Bakın şurada dev pizza yaptık.
Hı.
Şurada gözüküyor mu? Anne bir gösterebilir misin şurada?
Gözüküyor bak şuradan şöyle. Dev pizzamız. Bir de burada küçük minyatür pizzalarımız var.
Bunu da beslenmeme koyacağım.
Hmm. Yapabilirsin, tarifini var istersen. Neler koyuyorsun içine? Koyduğun malzemeleri söyle.
İlk başta böyle hamur yoğuruyorsunuz. Bakın şöyle olacak kıvamda.
Hmm.
Sonra bardağı alın.
Hı hı.
Şöyle bastırın. Ama şu kısımlarını küçültmeyin sakın.
Hmm. Hı hı.
Sonra sosu sürün. Sos sürün üzerine. Ondan sonra böyle benim yaptığım gibi şu an kaşar koyun. Sonra sucuk. Sucuk koyun.
Hı hı.
Sonra zeytin, mısır istediğinizi koyun.
Bol malzeme olsun.
Evet.
<laughs> Bunun adı ne olsun? Bu pizzanın adı ne olsun?
Anne, bazen de hanım eli pankeki olur ya.
Hı. He.
Pankek midir, kek midir? Bu da Çınar eli pizzası.
Çınar eli pizzası. Oo, güzel isimmiş. Doğru.